Sen okul mokul bir şey diyordun. Ne diyordun bakayım?
Ne bu, fatura mı? Ben şimdi sana ne yalan söyleyeyim ya. Ne yalan söyleyeyim. Yurt dışından okul kazanmışım.
Sen, yurt, dışı, okul, Mehmet.
Bana böyle kurbağa gibi, baykuş gibi bir şey lazım da.
Lan dükkan benim, küfür benim lan. Ederim.
Ben sana bir tane muhabbet kuşu vereceğim. 10 numara 5 yıl sana can yoldaşı olacak.
Manyak oğlum bu adam. Şşt, Necmi.
Biraz sigara versene abi ya.
Abi koyar mısın şunu artık hadi.
Hazır mısın? Koyuyorum.
Hoş geldiniz. Bu şey bagaj nerede bavulları? Sağ ol abicim, Allah razı olsun. Şekil ha, herkes şekil burada ha. Hadi bakalım. Vay, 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 vay.
Penrod Gray, kırmızı sınıf.
Bravo.
Kofrufus, mavi sınıf. Mehmet Koçero.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Bağcılar Anadolu Mesleği.
Nasıl bacılar ya? Sokarım böyle sınıf seçimi lan. Kurşun dökerek sınıf mı seçin oğlum? Siktir git. İlk günden disipline göndertme beni. Hocam bu büyüyle kendi uzuvlarımızdan bir tanesini kaldırmamız mümkün mü hocam?
Flexium Cloda. Flexium Cloda.
Claudia. Yani büyü yapmak, yaptırmak günah. Büyünün her türlüsü günah zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan şöyle bir felç inik ama ilk günden olmaz.
Oğlum araba vurdurur gibi, araba vurdurur. İtiyorsun ya böyle alttan alttan. 5'te biter.
Direğin üstünden geçti değil.
Adamı gol diyor. Adamı gol diyor. Ya ocakta yemeğim var da varsa bir avuç kurbağa bacağınızı alabilir miyim?
Kertenkele boku dediğin şey şu küçük kuş üzümüne benzeyen şeyler mi?
Sen niye sürekli benim peşimdesin? İlgilenmiyorum seninle, anlamadın mı hala?
Sen hiç büyü yedin mi kardeş? Ben yedim hem de sol yanımdan. Usta.
Siktir git lan. Adamı hasta etme.
Usta kolay gelsin.